Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlere yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar ilk olarak verdiğim linkten kayıt olup giriş yapmanız lazım. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada görevler var. Mesela arkadaşlar ben görev yapayım mesela arkadaşlar. 1000 puan 1 TL arkadaşlar. Papara'da mesela arkadaşlar 260 puanım olmuş arkadaşlar. Yani 26 kuruşum var şu an. Şimdi mesela bir görev yapayım ben. Instagram takipçi mesela 50 puan. Mesela giriyorsunuz. Buradan göreve git diyorsunuz. Sonra Instagram'a seçiyorsunuz. Instagram'a giriyorsunuz. Buradan takip edip SS alıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz. Çıkın. Sonra buradan dosyalardan seçiyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz SS aldığımız yere. Seçti arkadaşlar. Buradan sonra arkadaşlar burayı doldurmanız gerek yok. Eğer Gmail hesabı oluşturup satmak istiyorsanız buraya doldurmanız lazımdır. Kanıt gönder diyorsunuz. Ve arkadaşlar başarıyla gönderildi arkadaşlar bu. Buradan ok diyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan anket doldurabiliyorsunuz. Mesela ben arkadaşlar bütün anketleri doldurdum. Mesela arkadaşlar telefonunuzun işletim sistemi. Bunun gibi böyle arkadaşlar size sorular soruyor. Önemli sorular sormuyor. Sonra arkadaşlar göreve göre değişiyor. Gmail hesap aç diyor. Gmail hesap açıp satabiliyorsunuz buraya. 300 puan yani 30 kuruş. Sonra arkadaşlar mesela nasıl desem, burada puanınız olunca buradan finansal yerine ödeme talep et diyorsunuz. Sonra mesela Papara'da 5000 puan yani 5 TL. Banka hesabında 50.000 puan yani en az 50 lira. Papara'da 5 TL çekebiliyorsunuz. Bankada en az 50 oluyor. Sonra arkadaşlar takipçi almak isteyenler için buradan market kısmına giriyorsunuz. Mesela TikTok, Instagram, 1000 Türk takipçi 14.000, yabancı takipçi 7.000 arkadaşlar. Beğeni de alabiliyorsunuz arkadaşlar buradan.
Mesela arkadaşlar bu kadar puan vermiş arkadaşlar. Yani bayağı bir para vermiş arkadaşlar. Kaç oluyor o zaman? 105.675 TL vermiş arkadaşlar. Tabi arkadaşlar kendi de kazanıyor arkadaşlar buradan. Mesela arkadaşlar puan kasmak istemiyor musunuz? Buradan finansal deyip kredi kartıyla puan yükleyebiliyorsunuz. Mesela en az 10.000 puan alabiliyorsunuz 10 TL'ye. Hesabı giriyorsunuz. Buradan Papara'dan da yapabiliyorsunuz. Buradan mesela 10.000 puan alabiliyorsunuz. Bu videoda böyle de arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bay bay.